Şimdi Erkan Hocam, Tolga Eser'in sana bir sorusu var. O da şu.
Hı hı.
Dolar ortadan kalktığı takdirde demiş. Burada da şunu söylüyor. Yani sınırlı, hani senin senaryolarındaki sınırlı paraya geçiş olduğu takdirde, ağırlığını kaybettiği takdirde gram altın ne olur diyor. Çünkü burada şöyle bir çelişki olabilir mi diye soruyor sana. Sonuçta gram altın aldığımızda tüm emtialar da dolara endeksli diyor. Dolayısıyla hani burada bir yumurta tavuk ilişkisi şeyi seziyorum ben.
Hı hı.
Onu mu acaba şey yapıyor diyor. Yani hani bir yandan fizikselde sınırlı miktar tutulacak, öbür tarafta altın olacak. Bu şey nasıl yürüyecek diyor. Dolar sonrası dönemin, hani Bitcoin'in sınırlı paraların olduğu dönem bu iş nasıl yürür de.
Bu çok sorulan bir soru hocam. Geçmişte de çok geldi.
Hı hı.
Tolga Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Bunun yanıtı şu hocam. Yani sınırlı paralara tamamen geçiş olduğu zaman zaten demin anlattığım bu Çin hadisesiyle, yani Çin'in yuanı belli belirsiz de olsa altına bağlamasıyla aslında bu geçiş 2018 yılında güçlü bir şekilde başladı. Belki ileride bu işin tarihini yazanlar 2018 Mart ayını bu açıdan milat kabul edecekler.
Doğru.
Benim duyum şu, dünya giderek hızlanan bir şekilde paralarını altına endeksleyen devletler görecek. Ve bu paralar endekslenirken Merkez Bankası kripto paraları da altına endekslenecek. Yeni bir altın standardı doğacak. Biz altın standardı gelir dediğimiz zaman bugünkü klasik ekonomistler işte bunu kabul etmiyorlar. İşte altın dinozor devrinden kalma bir şey, bununla nasıl olur, yeterli altın yok falan filan. Yeni gelecek olan altın standardı teknolojik bir altın standardı olacak. Yani önümüzde altına dayalı, dijital paralara dayalı bir yeni standart göreceğiz. Bunun Türkiye'de de çok altyapı çalışmaları yapılıyor. Bizim mesela BİGA diye bir proje yapıyorlar bizimkiler. İşte 1 gram altının kısaltması. Burada bu BİGA bir dijital para ve altına sabit bir dijital para. 1 gram altına sabit her bir BİGA ve bu paranın arkasındaki altınlar İMKB'nin yani BIST'in resmi saklama kuruluşu Takasbank'ta saklanacak ve projeye kamu ve özel bankaları da dahil. Dünyada böyle dört başı mamur bu şekilde bir dijital para projesi benim bildiğim bir tek Çin'de var işte, yani Merkez Bankası ile bankaların işbirliği yaptı.
Çin yuanının da bu dijital parasının altına bağlı olduğunu düşünürsek, işte geçenlerde bu Covid-19 salgından önce Malezya'da bir zirve vardı. Cumhurbaşkanımız oraya katılmıştı. Orada gündeme geldi. İşte İran, Türkiye, Malezya bir ortak kripto para, dijital para yapabilirler mi? Bu para altına dayanabilir mi? Bu dünyanın her yerinde şu anda tartışılan bir konu. Bu yeni altın standardı geldiğinde muhtemelen her şeyin değeri artık dolarla değil altınla ölçülecek. Yani biz altının fiyatından bahsedeceğiz. Bugün doların fiyatından bahsediyoruz. O zaman altının fiyatından bahsedeceğiz ve her şeyin fiyatı da muhtemelen altınla veya altına endeksli paralarla ölçülecek. Mesela altın demeyeceğiz de belki yuan diyeceğiz ama yuan altına endeksli olacak. Zaten şu anda da öyle yani bir bağlantı kuruldu. Belki diyecekler ki Çinliler işte her bastığımız yuanın %50'si kadar altın kasamızda tutuyoruz falan diyecekler. Yani giderek %100'e doğru bu sistemi götürecekler. O açıdan baktığımızda böyle bir endişeye gerek yok. İşte Bitcoin'in fiyatı dolarla belirleniyor veya altının fiyatı dolarla belirleniyor. O yüzden dolar kuvvetli, bu dolar ortadan kalkarsa veya doların hakimiyeti biterse ne yapacağız diye düşünmenin bir alemi yok. Zaten bu sınırlı sınırsız para döngülerinde dünya her zaman sınırsız paradan sınırlı paraya dönüş yapmıştır. Yaptığı zaman da sınırlı para genelde altın ve gümüştür. Bugün biz tarihin şanslı bir dönemindeyiz ki 2008 krizinden sonra bu işin dijital versiyonu da icat edildi. Yani dijitalde de artık bizim bir altınımız var. Hatta çeşitli başka sağlam kripto paralarda tespit edilebilirse başka versiyonları da var. 5000 yıllık insanlık tarihinde üçüncü bir sağlam paramız da var bu krizde, bu döngüde. O açıdan endişe etmeye gerek yok.